Ve kamuoyuna. Bursa'nın Yıldırım ilçesindeki Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Engin Kaya Kırbıyık'ın müdür yardımcısı eğitim emekçisi kadın arkadaşımıza ait olan odanın kapısını kırarak içeri girmesi ve odayı kadın arkadaşımızın iradesi dışında boşaltması eğitim sistemindeki cinsiyetçiliğin ve kadın düşmanı uygulamaların geldiği son noktayı açıkça gözler önüne sermektedir. İktidarın uzunca bir süredir bilimsellikten uzak, tekçi, dinci, cinsiyetçi müfredat dayatması toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştirmekte ve iktidarın topluma dayatması olan makul kadın rollerini pekiştirmeyi hedeflemektedir. İktidar, ders kitaplarının içeriğinden, ders kitaplarında kullanılan görsellere kadar eğitim öğretimin her aşamasında toplumsal cinsiyet eşitliğini yok sayan, cinsiyetçiliği derinleştiren müfredat aracılığıyla biz kadınları toplumsal alanın dışında ev içine hapseden, kız çocuklarının eğitim hakkını gasp eden politikalarını yaygınlaştırmaktadır. İktidar, Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle öğretmenlerin pedagojik özgürlüğünü kısıtlamakta, eğitimde yaratıcı ve eleştirel düşünmeyi teşvik etmek yerine itaatkar bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu model ile eğitimin temel dayanaklarını 12 Eylül darbe rejiminin yapmak istediği gibi Türk-İslam sentezi ile şekillendirerek öğrencilerin kültürel ve dini kimliklerini İslami öğretilerle harmanlamayı amaçlamaktadır. Din eğitiminin yaygınlaştırılması, laik eğitim anlayışını zayıflatırken farklı inançlara sahip ya da inançsız bireylerin dışlanma ve ötekileştirme riskini arttırmaktadır. Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle milli ve manevi değerler adı altında iktidarın ideolojik düşünce sistemine dayalı ahlak ve değerler vurgusunun öne çıkartılması okullardaki eleştirel düşünmeyi sınırlamakta, öğrencilerin farklı kültür ve değerlerle tanışmasını engellemektedir. Son olarak Bursa'da okul müdürünün okul içinde uyguladığı baskı ve mobbing, veli toplantısında okulda başı açık öğrenci istemediğini alenen dile getirmesi, kadın müdür yardımcısına yönelik saldırı, iktidarın eğitim öğretim alanında yaratmak istediği anlayışın son göstergesi olmuştur. Biz kadınlar hayatlarımıza ve haklarımıza dönük her türlü saldırıyı, eğitimde cinsiyete dayalı eşitsizlikleri inşa eden ve sürdüren tüm uygulama ve politikalara karşı iş yerlerimizde, sokaklarda ve yaşamın her alanında eşitlik ve özgürlük mücadelemizden asla vazgeçmiyoruz. Kamusal, laik, bilimsel, demokratik, cinsiyet eşitlikçi, ana dilinde eğitim mücadelemizi sürdüreceğimizin sözünü veriyoruz. Yaşasın KESK, yaşasın Eğitim Sen. Eğitim Sen Adana Şube Kadın Meclisi.